Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ilk videomla karşınızdayız.
İlk videomda mı?
Evet.
Ha evet, ilk videom.
<laughs> Arkadaşlar yanımda e, neyse bu, bunu boş verin. Yanımda iki kişi daha var arkadaşlarım.
Elis ve Ege.
Elis ve Ege. Şimdi kasa soyacağız. Dün dün dün. Neyse.
Ben eskiden YouTuber'dım.
No otuz altıyı şey yapalım, patlatalım.
Evet arkadaşlar, No otuz altıya gidiyoruz. otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz altı. otuz altıda ev yok.
Ben on altıya giriyorum.
on altı.
Evde bir o.
Dur ben de geleceğim. on... Ben on dördü patlatıyorum. Ben o, ben bunun kasasını biliyorum.
Ege içerideler.
Ne yapayım? Gireyim. Arkadan gireceğim, arkadan.
Aa aynen, çok mantıklı. Arkadan ikimiz de yukarı çıkalım.
Lan kapısı açılmıyor bunun. Arkadaşlar dur ben.
Oldu.
İki dişli. Evet, ben bir evin kasasını patlatmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar.
Kapı açık.
Evet arkadaşlar, buradan gidiyoruz.
Bir daha bir daha. Yalnız bir şey diyeceğim. Arkam, arkamda evin sahibi var.
O evin sahibi olamaz, o erkek.
Koy koy. Koysana.
Ben aldım, ben aldım. Ben aldım.
Ege.
Ee, girilmiyor. Şaka gibi girilmiyor. Arkadaşlar no on a no kaç be?
on dört.
Lan önümüz.
Ege özel yerimize gidelim. No otuz beş.
Evet arkadaşlar, no otuz beşte bizim özel yerimiz var. Herkes buluştu no otuz beşte.
Video mu çekiyor?
No otuz beş. No otuz beş.
Video mu çekiyor?
Evet. Ar- Arkadaşlar bakın, eğer birisi evimize baskın yaparsa şuraya girip şuraya girip saklanırız, sonra da böyle dü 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 diye ona baskın yaparız biz.
Ben
Kapatayım şurayı.
Işığı aç Defne. Asansörü yukarı yollayalım. Bak şimdi sana ne göstereceğim Ege. Gel bak. Şimdi benim dediklerimi yap. Şuraya şöyle yapış şuraya, sonra da içine git.
Ee, boş.
Bak. Havada.
Hani neredesiniz?
Bula beni, bula beni oturuyorsunuz.
<laughs> <laughs> Allah.
Defne gel. Özel bir yer var burada. Işık alın. Işık alın.
Işık alıyorum.
Gibi uçuyorum. Dingi
Al sana vereyim ışık.
He.
dingi gibi uçuyorum.
Sana da vereyim.
Dingi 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 dingi.
Hadi.
Al. <laughs> Evet, burayı biliyorum.
Buraya durun. Buraya baksak ne olur?
Ege. Bana
Buraya bak.
Yuh.
Bu arada ilk önce bu kasayı ben buldum. Ben biliyordum bu kasayı.
Hırsız hırsız evini soyar mı?
Oğlum çok güzel lan. Oğlum.
Dur bir dakika.
Fark ettik gizli yeri sonunda.
Arkadaşlar ben burayı biliyordum zaten.
Sen sonra
on dörde gelin. on dörde. on dört.
Defne.
on dörde gelin. on dörde.
Defne gel gel. Şu tuşa bas.
Ha, gel.
Bir şey diyeceğim Defne, bu videoyu bitirdikten sonra ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Kısa video olarak şey buranın gizli yerini gösterelim.
Aha. Evet. Kaç kaça geleceğiz Noah?
Onda. Ne oldu Ege?
on dört.
Ben burayı soymaya çalıştım. Şey, aşağıdaki tarafını açamadım. Açılmıyor.
Benim kapatmam lazım.
Ne oldu?
Birazdan ararım.
Arkadaşlar ama burası açılmıyor. Buradan gir. Gir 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 gir.
Defne ben ışık tutayım, sen de aç. Ay şu tuşa basacağım ben.
Ya basıyorum açılmıyor. Sadece bir basmayı dene neyse.
Ege ne alaka? Evet.
Ba.
Şimdi Defne sen ışık tut. Gel Defne. Defne. Tuşa bas.
Hı.
Gel. Büyük. Defneciğim.
Hı.
Gel artık videoyu bitirelim. Neredesin?
E arkadaşlar bu video birazcık kısa oldu çünkü evleri soyamadık. İyi, çok üzgünüm.
Ya birkaç tanesini soyabildik. Hayır, dans ederek kapatalım bu videoyu.
Evet arkadaşlar, dur hemen şuradan bir tane dans açacağım. Sizleri sevdiğim için bu dansı yapacağım.
No, no altı galiba. Hayır. Şey, on ikinci dansı aç. on ikinci dans.
Ha durun. <laughs>
Aa, aynı anda dans ediyoruz. Bakın arkadaşlar, sizleri seviyoruz.
Bye.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.